Hocam siz ne derseniz onu yapacağım. Ne demek istersiniz bu?
Duygusal ticaret yapıyorlar.
Uyandığımda sadece ağladığımı hatırlıyorum ve o kadar büyük bir travma yarattı ki bende.
Falda bakıyor musun dedim. <laughs>
Ego olmalı mı, olmamalı mı?
Ben yaptım, ben oldum. Yok öyle bir dünya. Kendini bilen haddini bilir.
6 ay sonra geliyor ya da 5 ay sonra ben nefes eğitmeni oldum, nefes koçu oldum. Bir kalıyorum böyle diyorum, nasıl ya, nasıl olabilir yani bu?
Nasıl oluyor? Dedim ki Allah'ım dedim ben burada delilerin arasına düştüm.
Efendim Fatih Sarıkaya ile No 2 programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Neslihan Yavuzcan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız? Hayırlı uğurlu olsun programınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok heyecanlıyım çünkü bir sürü şey var. TV sunuculuğu, evet.
Ben sayayım sana istersen. Ben eski basketbolcuyum. Yani Beşiktaş Minik Yıldız Genç Arnavut'um. Eski basketbolcuyum. Basketbol antrenörüyüm. Milli takım oyuncusuyum. Sonra modellik hayatım başladı. Gazeteciyim, televizyoncuyum, yazarım. Ama hayatta hep şunu söylüyorum. Son model olmaya gayret ediyorum. Yani yaptığım işin modeli olmak çok hoşuma gidiyor.
Süper.
En sonunda ne yapıyorsun dersen bana Fatih'ciğim, 2008 yılında tanıştığım Transformal Nefes'le, sonra Doğal Nefes'le devam ettim. Dönüştürücü Doğal Nefes ekolünü kurdum. Nefes eğitmeniyim, Yaşam ve Nefes Akademiyiz. Yıllardır nefes kamplarımı eşimle beraber yapıyoruz.
Süper.
O yüzden de Dönüştürücü Doğal Nefes eğitmeniyim. Ama sakın bana koç deme diye başında da söylemiştim.
Evet, biraz önce makyaj yaparken geldim.
<laughs>
Onu biraz açmak istiyorum çünkü çok fazla nefes koçu var biliyorsunuz. Siz de bana dediniz ki ben nefes koçu değilim, nefes eğitmeniyim.
Evet. Yani aynen öyle.
Buyurun.
Aslında yani tabii ki nefes koçuyum aynı zamanda ama o kadar çok koç oldu ki hani artık her şeyin bir koçu çıktı. Yani bu sosyal medyayla beraber merdiven altı çoğaldı, pandemiyle beraber çoğaldı. O yüzden hani böyle 1-2 haftalık eğitimler alıp, online eğitimler alıp herkes nefes koçu oluyor ya da yaşam koçu oluyor.
Çok fazla değil mi şu anda?
Yok yani sebil gibi ve önüne gelen de kamp yapmaya başladı.
Çok fazla. Evet.
Yani bir insanın sorumluluğunu almak, onun fiziksel, zihinsel, ruhsal ve duygusal olarak sorumlu alıp bir kampta değişmesine, dönüşmesine katkı sağlamak çok müthiş bir duygu. Ama o sorumluluğu alırken oradaki yaşadığı travmalar var, geçirdiği evreler var. Onunla ilgilenmek, kamp sonrası onu takip etmek ya da sonrasında da koç olmak istiyorsa bizlerle beraber ilerlemesi. Bunun anatomi eğitimi var, hayattaki bir duruş, bir stili var. O yüzden de koç, koç olmuyor. Biz nefes eğitmeniyiz.
Nereden aldınız eğitiminizi?
Ben transformal nefesle başladım. Sonra doğal nefesle devam ettim. Londra'da liderlik eğitimlerimi aldım. Course in Miracles yani mucizeler kursu eğitmenliği dediğimiz eğitmenliği yaptık. Ama asıl eğitimi nereden aldın diyorsan benim basketbol antrenörüm Fehmi Sadıkoğlu basketbol koçumdan aldım.
Evet.
Yani bize öyle bir hayat hazırladı ki çok küçük yaşlardan itibaren. Hani benim bu hayattaki işimin aslında aktarmak olduğunu. O yüzden diyorlar ki bana ne zaman koç oldun? Ben zaten antrenördüm, koç oldum. Yani koçum zaten. Hayatımda da bu şekilde devam ettirdim.
Nefes alarak neleri başarabiliriz? Ya da doğru nefes alıyor muyuz?
Almıyoruz.
Almıyoruz.
Doğru nefes almak, düşünebiliyor musun ki Dünyada %30 doğru nefes alabiliyor insanlar.
Ben alamıyorum mesela.
Evet.
Onu biliyorum.
%70'lik kısım var. İstiyorsan bakarız birazdan.
Olur, çok sevinirim.
%30'luk nefes alamayan, yani sadece %30 nefes alma kapasitemizi kullanıyoruz. Bunun %70'lik kısmı var. Doğru nefes almak aslında biz nefes almayı öğretmiyorum ben. Sizlere doğduğunuz andan itibaren almış olduğunuz nefesi hatırlatıyorum. O yüzden de diğer ekollerden hani nerede başladın dediğinde hani transformal doğal nefes dedim ama orada da şunu gördüm.
Evet.
Bir saat nefes aldırıyorlar insanlara ve insanlar çok yoruluyor ve hiperventilasyon dediğimiz eller ayaklara kasılıyor ve boyun...
Bunu yaşadım bu arada.
Evet, bu çok sakıncalı bir şey.
Denedim. Evet. Ve kalbim çarpmaya başladı bir anda.
O yüzden seni panik atağa sokuyor aslında, Türkçesi bu.
Ellerim titremeye başladı. Aynen öyle. Panik atak yaşadım.
Yaşadın.
Evet.
Ben de bunu gördüm o eğitimleri alırken. O yüzden biraz bir demin duraksadım farkındaysan. Hiperventilasyon tıpta 1800'lerde aslında tanı ve teşhiste kullanılıyor. Yani <gasps> alırsan zaten kasılıp kalıyorsun. Çünkü vücut alkaloza giriyor. Halbuki biz uzun alış, kısa ve rahat verişler. Yani şöyle gösterirsem eğer, sol elini karnına koyup sağ elini göğsüne koyarsan. Şimdi bu nefes almak varken rahat, dengelenmiş, merkezlenmiş, hani açık bir nefes almak varken <gasps> diye kaldığında kasılıyorsun.
Evet.
Kişiler bu sefer korku geliyor. Ama oradaki koç ne yapıyor biliyor musun? Senin elini ayağını düzelterek seni ben kurtardım diye.
Ama iyi yönetebilen bir koç varsa tabii ki.
Evet. Ama iyi yönetebilen, işte iyi yönetebilen de o hale sokmaması gerekiyor.
İşte biraz önce bahsettiğimiz herkes nefes koçu olamaz.
Koçu olamaz.
Evet.
O yüzden de transformal nefeste de doğal nefeste de bir saat nefes alıyorlar. Bizlerse sizin unuttuğunuz nefes almayı, yani doğduğumuz andan itibaren unuttuğumuz nefes almayı hatırlatıyoruz. Hani herkes, çünkü doğduğumuz 0-6 yaş arasında bir travmalar yaşanabiliyor ama 6 yaşla beraber 6-12, 12-18, 18-21 yaşlar arasında hayatımız şekillenmeye başlıyor.
Neden unutur insanlar nefes almayı?
0-6'da hayatımız her şey çok güzel ama okula başlıyoruz ve şu başlamaya başlıyor. Ağzını şapırdatarak yeme.
Evet.
Bacak bacak üstüne atma.
Evet.
Şöyle davranma. Böyle hani bir insanların toplum adet, örf, geleneklerine göre, yapıya göre de şekillenmeye başlıyor.
Genel aile yapısı.
Ne oluyor? Bu sefer çevresel koşullar giriyor. Tam elini kaldırıyorsun mesela okul başlıyor. İşte tam bir şey söyleyecek. Sen sus otur diyor hoca. Sen ifade edemiyorsun kendini. Kendi gerçeğini ne yapıyorsun?
Baskılama.
Baskılama. Orada da her tuttuğumuz nefeste bize blokaj olarak geri dönüyor. Olmaz olur mu?
Peki nefesle neleri başarabiliriz? Mesela işte kilo alma ya da kilo verme.
Kilo alamazsın.
Evet.
Yani kiloluysan da kilo alamazsın.
Hı hı.
Kilo çok kolay verirsin. Kalıcı kilo kontrolünü sağlar.
Peki şeyi çok merak ediyorum. Şimdi ben gelip size ben nefes eğitmeni olmak istiyorum.
Alamıyorum. Olmak istiyorum.
Bunu demeliyim yoksa bunu siz mi keşfediyorsunuz?
Şöyle önüne gelene, yani sonuçta bizim, senin de öyle, benim de öyle.
Ya da bir pik var mı? Hı hı.
Hani çok büyük bir çevremiz var.
Evet.
Yani tanınmışlığımız var.
Hadi gelin açıyorum, koç yapıyorum demiyorum size. Önce bir kampa geliyorsunuz. Fiziksel, zihinsel ve ruhsal olarak, duygusal olarak ne travmalarınız var? Onları birlikte geçiriyoruz. Kampın son gününde diyoruz ki profesyonel dönüştürücü doğal nefes koçluğu eğitimimiz var. Katılmak ister misiniz? O da diyor ki evet ya ben birine şifa olmak istiyorum ya da kendime şifa olmak istiyorum. Kendime koçluk yapmak istiyorum. Bunu kendi hayatımda kullanacağım veya sizle beraber Yaşam ve Nefes Akademi ekibinize katılmak istiyorum dediğinde de koçluk eğitimimiz var. Bu da 8-12 ay sürüyor. Yani bir yıl sürüyor. Bir nefes koçu olmak, önce işine sahip çıkmak, onun kendi işinde gönüllüsü olmak, işini aşkla yapmak ve kamplarımızda da koçluk yaparak iki bölümden oluşuyor koçluk eğitimimiz. Bunları alıyor, anatomi eğitimini alıyor ve bası yöntemini alıyor ama en önemli olan şey pratik yaparak gerçekleşmesi.
Yani şunu mu anlamalıyım? Kendini buluyor ilk önce, sonra başkasına yardım ediyor.
Evet. Aynen.
Yani ilkokuldan başlayıp sonra evet lise ve şimdi benim sektörümde de çünkü çok fazla gelen hanımlar var.
Başka türlü olmaz. Ortaokul, lise, işte üniversite ve çıraklarımız olmasın. Evet.
Ve atıyorum işte bir 6 ay sonra geliyor ya da 5 ay sonra ben nefes eğitmeni oldum, nefes koçu oldum. Bir kalıyorum böyle diyorum nasıl ya, nasıl olabilir yani bu?
Nasıl oluyor? Olamaz.
Çok fazla var çünkü. Hadi yapayım mı sana?
Evet.
Ben direkt diyorum ki yok yok, bir kere deneyimim var ve uyuduğumu hatırlıyorum.
Evet.
Uyandığımda sadece ağladığımı hatırlıyorum ve o kadar büyük bir travma yarattı ki bende. Ondan sonra dediklerini böyle yaptım.
Korku geldi. Aman ben almayayım.
Evet, aman ben almayayım. Kesinlikle.
Çünkü neden? İşte ben de şu almayayım mı? Yani aldığımda şöyle olmuştum ilk nefes seansına. Lifeco kurulmuştu. Ben de Lifeco'da detoks yapmıştım. O zaman Güneş Gazetesi'nde başyazar olarak işte spor, sanat, siyasete marka olmuş kişiler röportaj yapıyorum. Lifeco'ya gittim. 7 gün işte detoks yaptım. İşte Ersin Pamuksüzer kurduğu için çok hoşumuza gitmişti. Ben de oraya işte Lifeco'ya gidiyorum, hamama gidiyorum. İşte o değişimin dönüşümü yaşadığım için çok hoşuma gidiyor. Gazeteden çıkıp eve giderken ya dedim çok trafik var ikinci köprüde. Ben bir gireyim ve işte hamama gideyim derken kendimi nefes seansında buldum. Nefes seansında işte baktım ekibiyle gelmiş sevgili Judith Kravitz. İşte transformer nefes, nefes aldırıyorlar. Biri ağlıyor, biri gülüyor, biri gaz çıkarıyor, biri istifra ediyor. Dedim ki Allah'ım dedim ben burada delilerin arasına düştüm. Bir de aa diye tonlamamız var bizim.
Evet.
<laughs> Ondan sonra dedim ki ne oluyor burada ya?
Evet, onu da yapmıştım.
Bir şeyler oluyor. Ben dedim gideyim falan derken oksijen etkisiyle uçtum. Uçtum derken yani orada bir şey oluyor. Baktım birisi şuraya bir bası uyguluyor. Benden bir şeyler çıktı. Çok büyük bir rahatlama. Ama meditasyon sırasında kendime ben şöyle görüyorum. Hani ben her sabah yogamı, tai chi'mi işte egzersizlerimi yaparım, olumlamalarımı yaparım, NLP çalışmalarımı yaparım.
Hı hı.
Yani günde 5-10 dakika. Evet.
Enerjinizden belli. Muhteşem bir enerji bu arada.
<laughs> Teşekkür ederim. Yaparken yoganın üzerine nefesi yaparken görüyorum ve annem şöyle diyor. Gene bizi el aleme rezil ettin. Nereden buluyorsun bu deli işleri? Çünkü tabii hayatımız hep <laughs> ister istemez çok yoğun geçiyor.
Anneler, evet. Anneler.
O nefes dedim ki ben bunu kendi kendime uygularım. Ve kalktıktan sonra Judith şöyle dedi. Senin boğazında bir şey varmış çocukken doğduğun anda o çıktı dedi.
Ben de çok güzel bir kafası oluyor ya, nefes kafası diyoruz. Annemi mi aradınız dedim. <laughs> Hani arada.
Evet, evet, o uyandığınızda
Çünkü tabii. Çünkü doğduğum anda beni küveze koymuşlar, boğazıma toz kaçmış. Annemin 4. çocuğu olduğum için de demiş ki küvezden getirin ben işte emzireyim, oradaki şeyi atayım. Yani tabii anne kalbi. Ve oradaki etkisi ben 37 yaşındayken gitti. Dedim ki Judith'e şöyle yaptım. Falda bakıyor musun dedim. <laughs>
<laughs> hemen oraya yorumladık.
Tabii orada tabii ne yapayım?
Tabii.
Biz hanımlar ne yaparız ki Allah aşkına?
Evet, evet, direkt, direkt.
Tabii öyle bir şey yok. Orada işte onu anladım. Nasıl nefes alırsan öyle yaşarsın.
Anda kalmak nedir? Mesela ben hayatımda hiç anda kalamadım.
Neden?
Ya da bu nefes anı düzeltiyor mu?
Düzeltmek demeyelim de nefes ana getiriyor aslında. Benim hayatımda en sevdiğim şey basketbol oynarken andaydım.
Hı hı.
Çünkü dünyanın en hızlı takım sporu. Bir de nefesle. O yüzden sevdim. Yani basketbol başlayıp nefesle devam etmek. Tabii ki anda kalmak hippiler gibi öyle kafa çekip kafa dağıtmak değil. Yani 68 kuşağın o yaptığı 70'lerin. Anda kalmak, her şeyin farkında olmak. Ama hep ustam şunu da söyler. Çok önemli bir şey. Anda olmak nedir biliyor musunuz? Geçmiş, şimdi ve gelecek aynı anda gerçekleşiyor.
Hı, evet, süper.
O çok önemli. Anda kalamamanın sebebi de senin olabilir.
Evet, benim öyle.
Ya zihninin geçmişte olması ya da geçmişin geleceğin önünde oturması. Yani geçmişte aldığın kararların geleceğini şekillendirmesi.
Geleceğin önünde oturması olabilir diyelim. Aynen öyle.
İşte biz de ne yapıyoruz? Yine kampa geleceğim ya da nefes seminerlerinde, bireysel seanslarda.
Evet.
Seni önce ben şöyle anlatıyorum. Yani aslında hayat şuradan şöyle gittiğinde bir yatay boyut ve dikey boyutumuz var.
Evet.
Hani o Da Vinci'nin adamını düşün. Buradan başlıyorsun. İşte 0 yaşta doğdun, işte ilerledin, bu yaşına geldin ve gelecek devam ediyor şu ana kadar ve geçiş yapacağın ana kadar. Yani yaşam ve ölüm arasındaki bu çizgi diyelim. Bu çizgide sen kalbinde de zaten kalp ritmini de bağdaştır. Hani eğer hastaysan <laughs> artıyor ya da böyle dengede gidiyorsun.
Evet.
Nefes seni merkezliyor, dengeliyor ve hizalandırıyor. İşte geçmişte yaşadığın bir olay, sevinç veya üzüntü fark etmez. Buradan daha çok travmalar tabii ki. Aldığın bir karar geleceğini şekillendiriyor. Yani bir adam seni aldattı ya da bir kadın aldattı ya da annenle babanla ilgili bir sorun yaşadın. Okulda bir şey oldu neyse. Tacizin, tecavüzün, ne bileyim bir cinayet işlenmesi yanında bir olaya tanık olman, dayak yemen ya da anne baba kaybı olabilir. İşte eş kaybı olabilir. Yani bir sevdiğin birinin kaybı olabilir ya da yediğin kazıklar olabilir. Aldatılmaların neyse o duygusal travmalar. Hani panik atakların neyse bıdı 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 bıdılar.
Evet. Altta yatan neyse.
Onu geçmişe kaldırıyor. Ama senin bu orada aldığın karar geleceğin önünde, yani diyelim ki hayatın harika bir insan geliyor. Sen diyorsun ki yok bu da öyle.
Düzelmez.
Güven.
Yani güven. Bu sefer ne yapıyorsun? O ilişkiyi harcamış oluyorsun.
Evet, kesinlikle öyle oluyor.
Oradan aldığın kararla.
<chuckles> Evet, kesinlikle.
Genelde öyle olduğunu, yani nefesinden zaten <laughs> öyle oluyor.
Kesinlikle öyle oluyor.
İşte o zaman da güven problemi başlıyor. Bu sefer diyorsun ki, bu sefer o gidiyor, başkası geliyor, gene aynı şekilde. Belki de en iyi kaçırıyorsun orada. Senin hayatına eşlik edecek, senin hayatında birlikte yürüyecek, seni sarılacak, sarmalayacak. O bu dostun olur, eşin olur, sevgilin olur, ailen olur, fark etmez. Önce kendi sorumluluğunu alıyorsun. Diyorsun ki bu iş bitti. Ben seni buraya kaldırıyorum. Bu hiçbir zaman silinmeyecek. Ama oradaki etkilerini siliyoruz.
Raflara kaldırmak lazım onu.
Rafa kaldırıyorsun. Ana kendi geliyorsun. Şöyle beyaz bir sayfa açıyorsun. Nötr alandan bakıyorsun.
Evet.
O zaman da diyorsun ki ben bunu deneyeyim. Ama seni bu sefer deneyecek. Evrenin öyle bir sistemi var. 3 kere deniyor. O dersler sen geçene kadar gelecek. Ama geçtiğinde de ya böyle bir ders var mı deyip hatırlamayacaksın bile.
Geçemeyenler var mı peki?
Var.
Yani nefese gelip işte.
Kurban bilincinden çıkmak istemiyorlar.
Evet.
Bunlar acıdan beslenen kişiler maalesef.
Orada ne yapıyorsunuz hocam?
Eskiden çok uğraşıyordum. Şimdi uğraşmıyorum.
Bırakıyorsunuz.
Yani eğer gerçekten dönüşmek istiyorsan gel diyorum. Yoksa sizin de enerjinizi emmek demeyeyim de orada vakit kaybediyorsunuz. Biz önümüze bakıp yürümemiz lazım. Hele bu dünya çok hızlandı artık.
Yine ben tabii bu işte iş hayatımla ilgili çok fazla gelen oluyor. İşte diyorsunuz ki nefes eğitmeniyim, geliyorum size. Ama hocam siz ne derseniz onu yapacağım, öyledir böyledir ve oraya tapmaya başlıyor.
Kendine bağlıyor. Evet.
Ve kesinlikle.
Ondan habersiz hareket etmiyor.
Ne demek istersiniz bunu? Ne söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Şöyle söyleyeyim, duygusal ticaret yapıyorlar.
Evet.
Kendine bağımlı. Yani şimdi dünyada bence ben şunu algılayamıyorum Fatih Bey. Neden koltuk kavgası var? Neden dünyada açlık var? Kıtlık var. İnsanlar birbirini öldürüyor. Yani hayvanlar öldürülüyor.
Evet, maalesef.
Çok üzücü ama insanlar da birbirini öldürüyor. Yani bu dünya neden böyle dediğinizde herkesin bir ego, yani spiritüel ego dediğimiz, kendi egosundan çıkamadığı, yani ben, o ben var ya, o ben neymiş bilemiyorum.
Evet.
Yani guru olarak ben seni dönüştüreceğim diye sadece nefes koçları değil ki bir sürü enerji çalışmaları var.
Çok özür dilerim bu arada.
Yaptırmasınlar.
Ego olmalı mı, olmamalı mı?
Evet. Ego sensin zaten. Ego kimliğimiz.
Evet.
Ama sen bunu, nefsin yani egonu terbiye etmiyorsan, ben yaptım, ben oldum, ben zaten kurtarırım seni, ben sana şöyle yaparım, sen gel, en yüksek frekanstaki insanları ben ustalarla çalışıyorum, ben ustayım falan, yok öyle bir dünya.
Yanlış kullanıyorsak.
Ben hayatımda, siz de eminim öylesiniz, öğrenciyim diyenlerdenim. Kendini bilen haddini bilir, kendini bilen Rabbini bilir.
Evet, süper. Süper.
Siz kalbinizle hareket ediyorsanız o kalbin safiyetine gelin biraz. Yani
Peki neye baksınlar? Atıyorum ben şimdi nefes terapisi yaptırmak istiyorum. Neye bakmalıyım kişide?
Fatih Bey, ben şöyle telefonlar bile alıyorum. Sizin kampınızın fiyatı neden uygun? Ötekiler niye pahalı?
Evet.
Niye online yapmıyorsunuz? Ben de diyorum ki hem siz rahat gelebilin. Zaten bu paha biçilmiş şey, paha biçilmez bir şey.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Online nefes olabilir mi sizce?
Hayatınızı geri veriyoruz. Olamaz.
Bence de olamaz.
<laughs> İşte ben ne oldum biliyor musunuz? Kamplarımız şöyle gerçekleşiyor. Online eğitim alıyorlar, koç olmuşlar, basmayı bilmiyorlar. İşte uzaktan ben seni inisiye ettim diyor. Senin nefes koçu yaptım diyor ya.
Evet, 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 evet. Evet, araştırdım bunu ve bir terapistle konuştum, hatta bana dedi ki online yapabilir miyiz?
Hı? Hayır. Zaten ben not düşüyorum, bu iş online olmaz.
Dedim ki nasıl yani?
Ne oluyor, bizim kamplara geliyorlar. Ya böyle bir şey, ya bu dipsiz bir kuyu, ya bu lebi derya. Allah'ın o yarattığı o güzelliği çözmek mümkün mü? Bilim insanları çözememiş. En önemli olan şey nefes koçunu ya da bir koçu seçerken, bir psikoloğu bile seçerken, ne bileyim ojeli yarım bir maniküriste gidiyor musunuz?
Evet. Mümkün değil.
Ben gitmem. Cildi kötü bir cilt bakımcısına gidiyor musunuz? Şişman bir diyetisyene gidiyor musunuz? Ben gitmiyorum. Yani seçerken de o zaman diyeceksin ki yaşadığı bir hayata baksın.
Evet, süper.
Yani ne yapıyor? Bir sürü mesela yazıyor. Bilmem ne healing, öteki healing, bir şey healing. Yani teta aile dizimi, kuantum, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Önce bunları kendi hayatında irdeledin mi?
Evet, şu an çok moda biliyorsunuz.
Evet.
Dedikleriniz inanılmaz moda ve Instagram'dan yayınlıyorlar.
Aynen. Ve bunların hiçbirini yaptırmayın.
İşte şunu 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 yapın.
Ya. Yok ay geri gitti, yok Merkür ileri gitti. Biz yaşamayalım ya. Evden çıkma diyor sana ya.
Evet, aynen öyle.
Online bana bağla, parayı ver.
Aynen.
Ve niye daha uygunsun diyor. Yani bu iş böyle olabilir mi? Bu paha biçilmez bir şey zaten.
Algıda seçicilik diye bir şey var ya, hani ben nefes terapisi yaptım, çok iyi oldum.
Evet.
Atıyorum size geldim.
Tamam.
Evet, gerçekten bu işin eğitmenisiniz ve çok iyi oldum.
İnşallah.
Yazıyorum sosyal medyada.
Evet.
Ben nefes terapisi yaptım ve çok iyi oldum.
Aynen.
Orada algıda seçicilik, herkes arıyor. Hemen birini buluyor ama sormuyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Nereye gittin?
Sormuyor nereye gittin, ne yaptın?
Ne iyi geldi?
Ki bizim kulaktan kulağa daha butik çalışıyoruz.
Biz biraz araştırmacı değiliz galiba.
Hiç okuyor muyuz? Yani gazeteyi ben işte yıllarca en son Posta Gazetesi'nde röportaj yapıyordum.
Yok, mümkün değil.
Başına bakıyor. Yani Posta'da genel yönetmenime sormuştum, Rıfat Bey, hani nedir bunun şey? Yani yazı bu kadar, resim bu kadar. İçeride çok güzel dolu yazılmış. Sadece başlığı alıyor. Biz Türk milleti olarak okumuyoruz.
Evet. Evet. Sadece başı ve sonu yok.
Yani ben mesela bir sürü böyle literatüre geçmiş yazıları paylaşıyorum nefesle ilgili. Ama ben eşimle mesela biz bir günde tanışıp 4 günde evlendik. Onlara daha şey geliyor, inanılmaz mucizevi bir şey geliyor. Hani ikimizin resmini paylaşıyorum, o şey, o like'lar bitmiyor. İşte nefes hayatınızda şunu yaptı, kişi böyle yaptı diyorum. Ki aslında magazin Allah'ını biliyoruz aslında.
Biraz bilinçlenmemiz lazım galiba bizim.
<laughs> Evet, işte bilinçlendirmek lazım.
Peki off çekmek mi?
Oh çekmek.
Oh çekmek mi?
Benim lafımdır o. Bir oh çekmekle bir of çekmek arası.
Evet, onun için soruyorum. Evet.
Yani ne çok of çekeceksin ne çok oh çekeceksin. Mesela koç arkadaşlarım ya da ne bileyim katılımcılar yapıyorlar. Ay harikasın, acayipsin falan. Diyorum ki beni çok sevme, beni çok yerme.
Dengede ol.
Çok güzel.
Yani o, çünkü beni çok seviyorsan da bir kazığı geliyor, çok sevmiyorsan da bir kazığı geliyor.
Ama mesafeli olmak da çok önemli bence. Peki nefes terapisine başladığınızda ve eğitimini tamamladığınızda sizde en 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 önemli ne değişti?
Aldığımızda. O çok güzel. Ne mi değişti? Hayır demeyi öğrendim. En önemli olan şey.
Süper.
Zaten sağlıklıyız, evet.
Hiçbirimizin yapamadığı.
Çok hızlıyım ben. Şimdi zaten anlatırken farkındaysan böyle evet.
Ben farkındayım bu arada. Duramıyorsunuz orada.
Çünkü o enerjiyle ilgili. Dengelenmeyi öğrendim. Birçok işi bir anda yapmamayı öğrendim. Hani şimdi gene yapıyorum ama onun en azından hani zamanı geldiğinde yapmayı öğrendim.
Evet.
Sonra en önemli olan şey değerimi hatırladım. Başarısızlığın da bir başarı olduğunu, güçsüzlüğün de bir güç olduğunu öğrendim. En önemli olan şey ben yaptım, ben oldum değil, hala öğrenciyim demeyi öğrendim.
Öğrenci.
Öyle.
Süpersiniz.
Evet.
Peki son zamanlarda şöyle bir durum var. İnziva kampları yapılıyor biliyorsunuz.
Hı hı.
İnsanların gözleri bağlanıyor. Küçük kutu gibi yerlere alınıyor. İşte kapatılıyor vesaire.
Hı hı. Şu anda gözünüzü kapatıp da bir yerlere gidebilirsiniz zaten. Bir yere kapatılmanıza gerek yok.
Evet, orada birkaç günde kalıyorlar.
<chuckles> Kalıyorlar.
Bu geçmişte de Mevlana'da biliyorsunuz.
Yani Hazret, yani şöyle, tasavvufta zaten çilehaneler var.
Evet. Çilehane. Evet.
Halvete girmek var. Ama şöyle bir şey, insanlar kendi nefsini terbiye etmek için giriyorlardı. Evet, gözünü bağlayıp kapat ama yıllardır bunlar yapılıyordu ama sosyal medyayla daha aşikar oldu. Yani yine ehil olmak gerekiyor.
Biraz şaklabanlaştı galiba sosyal medyada durumlar.
Ayağa düştü.
Ayağa düştü, evet.
Ve onlar da bayağı tepkiler de aldılar. Yani inziva yapılıyorsa inziva inzivada kalmalı.
Peki orada atıyorum kişiye yanlış bir şey yapılabilir mi?
Korkabilir. Sizin başınıza gelmedi mi nefes?
Evet, benim geldi.
Şimdi hani ben sizin nefes seansında gözlerinizden ne yaşadığınızı görüyorum. Büyük bir korku yaşanmış.
Ben uyanamadım. Uyanamadım ve korktum.
Diğer tarafta bu taraf arasında kalış yaşanmış.
Evet.
Gelmek istememişsiniz.
Evet.
Yani o korkuyu vücut dilinden anlıyorsunuz zaten.
Evet. Ve ondan sonra kalan neydi biliyor musunuz hocam?
Ne oluyor? Bir boşluk, karanlık.
Bir anda nefesimi tutuyorum çalışırken ve diyorum ki nefes almadım.
Neredeyim ben? Tabii.
Evet. Bu kaldı bende.
Neredeyim oluyor. İşte biz göz kapatmıyoruz. Gözümüzü açık olarak bazı anlarda olumlamayı gözden veriyoruz. Neden? Gözler kalbin aynası değil mi?
Evet.
Gözden öze ve söze yapıyoruz. Yani bu işin en önemli olan kısmı nefes alıyoruz, evet. Ama dilimizi, olumlu cümleleri kullanmamız lazım. Pozitif düşünce kalıplarını. Yani çabalıyorum yerine gayret ediyorum.
Gayret ediyor.
Yapıyorum yapıyorum olmuyor. Bak yapıyorum yapıyorum olmuyor.
Evet.
Bütün koç arkadaşlarıma söylüyorum. Bak diyorum, diyorsun ki ay yapıyorum yapıyorum olmuyor. Denedim olmuyor. Ya sen Yapıyorum, yine olur.
Evet.
Bu sefer olmadı, olur. Merak etme. Şimdi daha iyiyim. Ben hastayım, kalkamıyorum. Hayır, ben sağlıklıyım.
Çok çabuk mu vazgeçiyoruz acaba?
Evet.
Vazgeçiyoruz.
Çok olumsuz kalıplar var.
Evet.
Dünya zaten asitik bir yer. Yani <laughs> sürekli negatif bir yer. Fast food bir dünya yaşıyoruz. Her şey dayatmalar. Sen cennet vermen gereken bir kararsa önce bu dünyada kendi cennetinin kararını ver. Bilincini öyle temizle.
Süper, çok güzel bu.
Ama en önemli şey gerçekten de sosyal medyada biraz kendimi geri çektim. Neden? Yani evet biraz paylaşıyorum. Günde bir tane.
Çekmeyin, çekmeyin. Siz çekerseniz ötekiler girer.
Yok, devam edeceğiz. Şimdi başka bir şekilde ne yapmak gerekiyor'a bakma. Yani ne bileyim, sonuçta herkes bir şey oldu. Ben bir şey olmayalım diyorum. Bir şeyin nedeni olalım.
Hep bir şey olup da hiç olamadık hocam.
Güzel olalım. Hiç olamadık. Yani hiç de olamıyorsun.
Evet.
Hiçlik yok, biliyor musun?
Hiçlik yok.
Varlık var, varoluş var. Varlığını kutla ya. Allah ne güzel yaratmış. Kendi üzerinden seni deneyimliyor. Hayır, bunu ister Allah de, ister Tanrı de, ister evren de fark etmez.
Evet.
Çok güzel bir yaratılış var.
Şu an nasıl bana seans gibi geldi.
Seans gibi yapıyoruz. Zaten biz göz göze akıyoruz.
Nasıl güzel şeyler aldım. Evet, süpersiniz.
İşte kamplarımıza da göze baktığımızda sizin nefesinizin ihtiyacı olan olumlamayı veriyoruz.
Evet. Evet.
Yine de bu gerçekten doğru ellerde olması gerekiyor. Yani doğru bası yöntemi uygulayan, hayatına bunu adamaya çalışmış kişilerle olması gerekiyor.
Süper. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ben çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum.
Mutlaka geleceğim kampa. Tekrar bekleriz programa da.
Gelin, sizi ağırlamak çok güzel olur.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın ve başarılarınız devamlı olsun.
Sizden de, siz de. Çok teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Efendim Fatih Sarıkaya ile bir başka No 2 programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.